Hadi be kardeşim, aç şu yolu be kardeşim ya. Sonra abicim Rıza Baba dedi ki 34 Edirne Diyarbakır 74 76 yanaş kardeşim sağa, yanaş. 34 Edirne Diyarbakır 74 76 yanaşsana kardeşim.
Hangi manyak bu ya?
Alo, sana söylüyorum.
Ben şimdi gösteririm ona.
Rıza, Rıza lütfen Allah aşkına bak bak belli bir yaşa geldin. Şimdi yaşlandın artık, tansiyonun var.
Ne yaşı Ayla, ne yaşı var? Ne var yaşımda?
Ah be kardeşim ya. Oh be nihayet. Belli yaştan sonra insanları trafiğe salmayacaksın abicim. Mesela örnek olarak Edirne, Diyarbakır 74 76. Allah abi!
Ne oldu lan?
Abi Rıza Baba'nın aracı ya.
Ne?
Abi niye söylemiyorsunuz ya?
Yani sen 2 saatte Rıza Baba'ya mı anons geçtin?
Yiyeceğim bu laleyi, yiyeceğim. Çiğ çiğ yiyeceğim bu laleyi Ayla. Çiğ çiğ.
Ya Rıza, Rıza lütfen dikkat et. Yavaş biraz Rıza.
Ne dikkati, ne yavaşı.
Yavaş canım.
Tamam tamam sus.
Dikkat et.
Abi ben yandım ya.
Geçmiş olsun Lale, geçmiş olsun.
Ultra Lale.
Allah senin yokluğunu bize göstermesin Ali'cim. Vallahi.
Abi mahsus yaptınız değil mi ya? Mahsus yaptınız biliyorum ben abi ya.
Dur oğlum. Peşimizden geliyor Rıza Baba.
Ah be abi ya, ah be abi ya.
Allah şimdi sıçtın oğlum.
Abi yalnız bırakmayacaksınız değil mi beni ya?
Tabii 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 tabii.
Ha ha ha.
Hayrola baba?
Ayla abla bu ne şıklık.
Bırak Allah aşkına. Bir defa da şöyle burnumuzdan gelmesin.
Baba nereye böyle ya?
Yeme yeme oğlum, yeme yeme, belli değil mi?
Yeter be, çekilin.
Ya baba, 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 Rıza baba, baba.
Delirtmeyin, açılın şuradan. Gel buraya, gel. Gel.
Baba, baba.
Sen misin ulan 2 saattir tepemdeki ha?
Yok baba vallahi olur mu? Önümde başka bir araç vardı. O zırt diye kaçınca sen kaldın önümde. Ben de dalgınlıkla o diye.
Lale konuşma, konuşma, konuşma.
Vallahi baba, vallahi ya.
Yalancı Lale, konuşma.
Baba kusura bakma acelemiz var. İhbar geldi. Hadi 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 hadi.
Hadi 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 hadi
Ben
Hadi.
hadi hadi.
de bunu yedim değil mi?
Hadi Melek, Melek yürü.
Hadi görüşmek üzere.
Ha?
Tamam. Hoşçakalın.
Hadi.
Hadi görüşürüz Rıza baba.
Hadi çok soğuk hava. Hadi, hadi canım. Hadi tamam.
Görürsün Lale sen.
Hadi Rıza. Hadi. Of Rıza of. Yani Rıza.
25 yaş civarı kadın. Çukurcuma'ya inerken. Anlaşıldı. Ali.
Tamamdır.
Gasp mı?
Daha kötüsü. Saldırı olduğu kesin. Belki tecavüz.
Bölge ekipleri.
Olay yerinde.
Herhangi bir zanlı?
Şimdilik birkaç tinerci.